Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak. Kankalar şöyle sağlamından yüklemeyle geldik abi, dedemizin yanındayız. Dedemizin içinden geçmeye, güzel güzel de ödemeleri toparlamaya geldik. Şimdiden şansımız, gatorlarımız, patlamalarımız, çarpanlarımız bol bol olsun diyelim. Buraya yeşil sarı, bak çarpan geldi. Devam et lan biraz. Sarı indir, kupa indir. Kum saati indirip devam ediyorsun. Çok güzelsin. Sarı da gelsin o zaman buraya. Sarı da geldi. Kum saati gelir mi peki? Kum saati gelir mi? Güzelsin, güzelsin. Şöyle tertemiz 3225 liraya aldık abi. Kendi taktiğimizle dediğim gibi devam edeceğiz. Kendi taktiğimizle oynayacağız. Bonus kovalayacağız. Ödeme kovalayacağız. Bakalım belki duruma göre satın alma geçeriz. Ama umuyorum ki satın alma gerek kalmadan şöyle güzel ödemeleri toparlarız. Ya da güzelinden bir bahisten umarım dedemiz bizi bonusa sokar. Ama inanıyorum abi, bak az önceki ödemeyi gördükten sonra ara ödemelerden sağlam alacağımıza inanıyorum. Sarılar gelir mi? Gelmedi. Tamam, sarı gelsin, mor gelsin, mavi gelsin, kupa gelsin, kum saati gelsin, bir de çarpan gelsin buraya lan oğlum. Bir devam etsen o kadar tatlı olacak ki. Kum saati atar mısın? Atmadı. Hadi oğlum bak. Mümkün olduğunca patlama arkasına çarpan ya da 4 skater birden indir. İkisinden birisini yap oğlum bize. Tamam, iki tane kum saati indiriyorsun. Çok güzelsin. Çarpan gelsin o zaman buraya. Bak katımız çok güzel. Çarpan gelmesi lazım. Sarı yeşil mor. Sarı yeşil mor çarpan, bak kırmızı geldi. Kaldır lan kollarını. Kaldır dede kollarını bak, yeşiller sarılar maviler. Dede çarpan atman lazım artık. Çarpan atman lazım. Gözünü sevdiğin 1161 katı var. Neyi bekliyorsun çarpan atmak için? Çok merak ediyorum. Yeşil sarı yok. Ah bir oraya bir çarpan atsa var ya, o kadar tatlı olacaktı ki. O kadar tatlı olacaktı ki anlatamam. Buraya atar mı? Buraya atar mısın çarpan? Lan 1225 katı yine çarpan yok. Abi yüksekten zorlayacağız dedeyi bakalım. Ne olur ne biter ona göre görürüz. Ona göre hareketlerimizi, vuruşlarımızı yaparız. Ama şuradan güzel bir ödeme çıkarmamız gerekiyor. Patlama yapması gerekiyor. Buraya da çarpan atması gerekiyor güzelinden. Bak kırmızılar da geldi. Sarılar kum saatleri. Çarpan gelmeyecek. Skater geldi. Son anda fark ettim skater'ın geldiğini. Sarı. Yok, gelmedi. Güzel patlıyorsun. Güzel patlıyorsun da bir de çarpan atman lazım bak. Yüzükler sarılar bir devam etsen o kadar tatlı olacak ki. Kırmızı, yeşil, mor. Taç da gelebilirdi belki. Tamam bak buraya mavi, sarı, ardına da çarpan. Mor da gelebilir, sarı da gelebilir, kupa da gelebilir. Çarpan da gelmesi lazım buraya. Kupa, sarı, çarpan. Kaldır lan kollarını, çarpan at buraya. Kaldır kollarını, çarpan at dede. 2000 katı be. Lan ne zaman çarpan atacaksın? Çok güzel katlar yakalıyoruz ama çarpanlar gelmiyor. Biraz daha zorlayacağım abi. Biraz daha zorlayacağım. Her an şapkadan bir tavşan çıkabilir. Hiç belli olmaz. Buraya mavi, ardına da skater. İşte 2'de bıraktı.
Neyle devam edersin buraya? Zor devam eder. Kırmızı indir o zaman. Yok, indirmedi. Oğlum hadi lan dede. Hadi lan dede, buraya at çarpan. Buraya at çarpan. 1250 katı yine çarpan yok. Yine çarpan yok. Bak yeşil kum saati çarpan. Kum saati atıyorsun, mavi atıyorsun, yüzük atıyorsun, bir de çarpan atıyorsun. Dede gözünü seveyim, ne zaman çarpan atacaksın ya? Bak çarpan geldi, devam etmen lazım. Mavi yeşil kum saati devam ediyorsun. Yeşil indir. Kum saati indir. Kırmızı indir. Bir çarpan daha geldi. Çok güzelsin. Kırmızı gelsin, kum saati gelsin. Bu kadar abi. Bu kadar. 575 katına 16 çarpanla tertemiz 9200 lira. Devam edeceğim abi. Ara ödeme kovalamaya, bonus kovalamaya devam edeceğim. Her an şapkadan bir tavşan daha çıkabilir. Hiç belli olmaz. Hazır açıkken kovalayalım. Bak yüzükler sınırda. Hadi lan. Çarpan geliyor mu peki? Gelmedi. At buraya sarı indir, yeşil indir, kupa indir. Çarpan da indirmen lazım sarılar, kupalar. Çarpan da indirsen. O kadar tatlı olacak ki bir tanem. Hadi lan dede. Hadi oğlum, güzel bir patlama. Ardına da güzel bir çarpan. Böyle şansı aç kapı yapıyoruz. Sarılar, maviler. Tamam, kum saati gelsin, mavi gelsin, bir de çarpan gelsin. Çarpan atman lazım, katımız çok güzel. Katımız çok güzel, çarpan atman lazım. Bak maviler de gelecek, kırmızılar bile gelebilir. Kaldır lan dede kollarını. Kaldır lan kollarını oğlum, 7000 katı be. Gözünü seveyim 7000 katı ya. Taç gelsin o zaman buraya. Buraya taç gelsin. Bak çok güzel. Çarpan geliyor mu peki? Çarpan geliyor mu? Yine gelmedi abi. 7000 katı, 5000 katı, hepsini kaçırdık ya. Patlama olmayan yere de çarpan atıyor. 3 skater. İnanılmaz bir oyun abi. Gerçekten inanılmaz bir oyun oluyor bizim için. Tamam, buraya yeşil, mor. Şu patlamalara devam et be. Şu patlamalara devam et işte. Bak çarpan geldi. Çok güzel geldi. Hem de yüzükler de geldi. Mavi yeşil. Bu kadar abi. Bu kadar. 1000 katına 14 çarpanla da tertemiz 14.000 lira koyarlar. Dedenin içinden geçerler. Biraz daha zorlayacağım abi. Biraz daha ara ödemeden zorlayacağım. Her an bir şeyler olabilir. Mavi gelsin. Mavi çarpan. Güzelsin. O zaman kum saati de indiriyorsun buraya. Kum saati sınırda kaldı ama gayet güzel aldık. Buradan da 3750 lira aldık. Biraz daha zorlayacağım abi. Bakalım 30.000'in üstüne çıkarsak. Alt limit 20.000 olsun. Üst limitimiz 30.000 olsun. Yeşiller bir de çarpan. Çarpan atıyor musun buraya güzelinden? Çarpan at lan buraya. Dedeciğim kaldırıyorsun kollarını. Kaldır lan kollarını. Bak mavi yüzük çarpan. Çarpan gelsin. At artık lan bir çarpan.
Güzel aldık, güzel aldık da. Bir de çarpan gelse o kadar tatlı olacaktı ki. Tamam, buraya atıyor musun? Buraya atıyor musun bir tanem? Çok güzel bak. Katımız da güzel, çarpan da atman lazım. Atmıyor abi. Çarpan atmıyor işte. Tamam, 30 binin altına düşmeyelim abi. Şöyle son olarak da 400'den yapıştıralım. Vermedi. 400'den canı sağ olsun. Gayet güzel ödemeleri toparladık. Şimdi de kaçıyoruz kankalar. Matador Bet'teydik bugün. Matador Bet'in linkini aşağı yorumlar kısmına sabitliyorum. Gidip oradan gönül rahatlığıyla oynayıp bonuslarından faydalanabilirsiniz. Bir de kankalar Discord kanalımızı kurduk. Bundan sonra etkinlik ve çekiliş detayları sadece Discord'dan belirtilecek. Onu da şimdiden peşin peşin söyleyeyim. Discord kanalımızın linkini aşağı yorumlar kısmına sabitliyorum. Hepinizi bekliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.